İyi oldu ya. Bostan da yapmış güzel ya.
Ha.
İlaç vermemişse iyi yani. Soracağım diyeceğim ilaç vurdum sen bilirsin. Neyse. Hayır, sağlık olsun ya. Sağlık olmaktan sonra o ablam yeri gözüküyor.
Aynen aynen baba ya.
Ama kızı da hiç nasıl utanmadan diyor şey gideceğim. Hı? Neyse, bakalım. Şu dağın tepesinden bakayım bir aşağı doğru. Şöyle yerleş biraz. Bir bakayım 2 dakika çıkalım. Başlatmış. Fazla uzun olmuş.
Böceklere bak ya baba ya.
Çok çok.
Çok güzel ya.
Burası Pişkidağ herhalde ha baba?
Evet, şey, bitti bir şey.
Yok bitmedi daha baba.
Ha, konuşuyorsun.
Oo, ya, köyü tanıtıyorum.
<laughs>
Aa, çok güzel ya.
Evet, burası Pişkidağ. Bu Pişkidağ dediğin zaman deprem şeyinde burası da hasar görmedi. Eski evlerini gösterdiler. Hepsi yeniledi. Şu tarafa geçti. Şu bir tepenin eteğine. Burada güzel bir yer yaptılar. Tabii bunlar AK Partili bunlar. <laughs> Ya. Olsun. Yani tabii sen görüşürsen de AK Partisi ben.
Vay vay vay.
Vay vay vay. Ama bak görüyorsun. Ne güzel tarihi evler değil mi?
Çok güzel ya. He ya.
Şu hemen köşede Fevzi iki katlı bir tane şu bak. Kerpiçli var ya görüyorsun.
Vay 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 vay.
Ha, orada bir tane
Burası Pişkidağ arkadaşlar.
evet Osman Hacı Osman abi vardı. Hacı Osman rahmetli oldu. 50 sene önceki şeyi ben söylüyorum. Balkonda bizi görünce ben tanıyordum. İşte çay getiriyor, ikram ederdi. Böyle bizi boş göndermez.
Eski insana.
Evet, çok iyi bir insandı.
Eski insanlar her zaman iyidir baba.
Osman amca, Osman Hacı Osman amca çok çok kaliteli bir insan değil mi?
Allah rahmet eylesin. Rahmetli oldu değil mi?
Yani burada iyi insanlar var, çok kaliteli insanlar var yani. Burada ben biraz az önce partizanlık yaptım da yani hep kaliteli insanlar yani eskiden çok kaliteli insanlar.
Oo, hep tezek kokuyor buradan.
Bu sonrakiler biraz çıkar menfaatler ise dönüş yaptılar yani.
Evet. İşi bozdu.
Yoksa iyi insanlar yani.
Hep tezek kokuyor. Hep tezek.
Evet.
Burası hep hayvancılıkla uğraşıyor herhalde.
Burası hep hayvancılık. Hayvancılık dediği zaman hani bizim bu Erzurum'a giden ana yolda ortak yeri orası. Kaç kilometre? 6 kilometre. Hayvanlar gidip orada otluyor, otlatıyorlar. Çobanı var. Akşam oldu mu
Yollar hep tezek baksana.
ezek.
<laughs> Vay be, ama ne kadar yeşillik, ne kadar güzel bak baba.
Evet. Çok harika bir yer.
Vallahi billahi ya.
Yani burası bir doğa, güzel bir yer ama tabii ki değerini bilmiyoruz.
Doğa. Doğa harikası. Kıymetini bilmemiz lazım.
Bilmiyoruz şimdi daha doğrusu da.
Çoğu yerde yakıyorlar, ciğerlerimizi yakıyorlar.
Yakıyorlar, ciğerlerimizi yakıyor dediği gibi.
Olan ormanları
Evet, evet.
asırlık ormanları yakıyorlar. Kıymetini bilmiyorlar işte. İnsan yanıyor, dona yanıyor.
Bir ağaç bir insan demek yani.
Bak ha şu ağaç olmadı, düşün. Şu ağaç yok.
Ağaç, ağaç, su olmaz hayat olmaz.
Burası kupkuru. Aynen.
Ağaç bir ağaç bir insandır.
Burası Erzincan Üzümlü'ye bağlı Pişkidağ köyü. Çok güzel bir köy. Her bak şu yolun kenarındaki gördüğünüz her şey meyve ağaçları. Kayısı, vişne, dut, her şey her şey.
A'dan Z'ye ne ararsan var ya. Evet.
Yok yok yani burada.
Bizim buranın üzümü çok sağlıklı yani. Bu ta Avrupa şeyinden yani bu şeyini almış, belgesini almış yani. Çok kaliteli bir üzüm. Biraz evet.
Erzincan'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Bak bu hayvanlar hep gübrelemişler bak yerleri. Onun ne kadar faydası var doğaya baba.
Olmaz olur mu ya? Düşün artık bir bahçe ekiyorsun, bostan ekiyorsun, hayvan gübresi olmadan sadece topraktan verim alamıyorsun.
Yok baba yok, sen ne diyorsun ya?
Ha. İlaçlama
Şunlar hep üzüm ağaçları değil mi şu yolun kenarındakiler?
tabii ki. Yani üzüm hepsi.
Üzümler. Vay be.
Şimdi ilaçlamaya başlamışlar bu 5-10 senede 20 seneden beri. Hem toprağı öldürüyor hem insanları öldürüyor. Öldürüyor.
İlaç değil mi?
İlaç dediği zaman evet.
O naleti bak elmalar burada çok tutmuş. Oo maşallah.
Eyvah burada var bizde yok.
Maşallah çok güzel elma var.
Bizde, evet.
Sizin orada elma yok ha?
Bizde don yaptı bu sene.
Don yaptı.
Evet.
Buraya peki don burayı vurmadı mı baba?
Burası bir bizim orası rakım olarak biraz daha yüksek ya.
Ha. Baba diyorum benim kayınpederim. Kayınpederim de Göller Köyü'nden Pişkidağ'dan yukarı çıkıyoruz.
Evet.
Yani tepenin yüzünde bir köy. Orası mevki olarak daha da yüksek. Orayı bu yaz tam ağaçlar çiçek açtığında felaket bir don vurdu. Bu sene hiç meyve falan yok.
Üzüm haricinde başka bir şey yok tabii.
Sadece üzüm var ha.
Üzüm var sadece.
Vay be, ilaç için bir tane kayısı yiyemeyeceğiz mi ya?
Bir de var ya yine tek tük bir bulabilirsin.
Tek tük ağaçların başına çıkıp onları yiyeyim. Dur ki toplayayım.
Yani şey de var. Bir de tut çok bu sene. Yani daha ben şöyle baktığım zaman şöyle bir tut bir kayısı ağacı gibi olmuş. Şöyle şey iri iri valla.
Allah Allah.
Yani çok güzel ya.
Şu karşıda görünen dağlar Munzur Dağları. Başlarında hala kar var. Bak eteklerinde falan kar var.
Her seneye karşı bu sene
Baba bu sene demek ki sıcaklık da çok fazla.
hiç yok. Kar gibi yok gibi bir şey.
Hayır geçen sene daha çok kar gördüydük.
Tabii. Ben şuradan gidelim. Şu kestirmeden şu yoldan gidelim değil mi?
Oo.
Şimdi burayı biliyorsun Fevzi.
Şu manzara, şu manzara yani harika bir manzara ya.
Burayı biliyorsun Fevzi. Biz gelirken karanlıkta.